Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugünkü videomuzda CSGO oynuyoruz. Bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu seri devam edecek arkadaşlar. Güzel bir like gelirse devamını sürdüreceğiz. Ah bak, yanlış şey yaptım. Adam AFK'ymış zaten. Burada bir tane var da bizden mi ki bu? Yok, onlardan. Sen mi? Ben mi kafa yedim? İyi aldık bunları arkadaşlar. Dur ben bunu buradan bir alayım ya. Bir dakika. Evet, aldık arkadaşlar. Kralı bize şu an. Bunu da aldık, Köksal Baba. Burada bir adam da oldu. Bunu da aldık arkadaşlar. Bak yine birisi de oldu burada. Hele şükür öldük be. Bakalım. Bir dakika, burada ses yok. Burada biri var herhalde ama neyse ya. Alırlar bunu. Her neyse, biraz adam bulalım da adam bulalım ya. Ah be. Bak onu ben vuracaktım ama bizim terörist aldı, hop. Ulan be, vuramadım be adamı, vuramadım be. Her neyse de bir dakika. Bak tarıyor bu ya, bu tarıyor tarıyor. Köksal Baba yapma Köksal Baba. Bakalım böyle bazen <laughs> ben onu vurmadım hacı. Öl yani hacı. Ya tövbe yarabbi. Bugün küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Bugün küfür yok. Lan adam önüme doğdu. Adam önüme doğdu be. Allah'ım ya. Ulan illa bana da tarattıracaksınız ha. Taramak istemiyorum. Kapı yedim acı, sen öl. Bakalım. Sen de öl babacığım. Başka burada adam yok. Aa bak orada adam gördüm. Ama kaçtı o. Sen de aldık. Buradan adam gelir yani. Gelmedi. Genellikle zaten şuradan buradan Bunu da aldık. Burada birisi doğdu, bir dakika. Sen yavaştan bir çık da. Bunu aldın mı sen? Bakayım, almışsın. Adam arıyoruz da. Adam da gelmiyor ki arkadaş, bulalım. Bakalım. Oş oş. Fena vurdum ben. Şaka maka da yani iyi vuruyoruz. Şimdi burada adam var mı, yok. Vardır da illaki. Of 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 of. Orada yapacağım bir şey yok arkadaşlar, ne yapayım ya. Geri zekalı. Bunu da aldık. Burada biri mi var ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ay ay. Of. Sen öl. Seninle vuracağım. Bak adama bak adama. Yavşak. Dur. Hops. Bak ya, imeci göremedim ha. Düz duran adamı vuramıyorum. Ha. Sen ne öl. Bu beni alır belki ya. Alamadı. Bu alacak ama beni. Bu alır ya, alır. Alsın bir zahmet. Taradı o kadar. Aa bak. Bunu ben vurdum ya. Allah kahretsin. Öl diyor ama. Wow, wow. Kardeş adam görmüyoruz ki vuralım. Bu bizim adam. Bak onu ben vurdum bak. O yabancıya gitti, görüyor musun? Allah'ım. Ah, beynime gel. Allah'ım yarabbim, gidiyor onu vuruyor ya. Beni vuruyor. Ne onu vuruyor abi? Orada biri vardı bak. Orada biri vardı arkada. Az aksiyon olsun ya. Burada biri doğdu. Ha bak gidiyor, koş. Kaçan kovalanır. Sen de öl. Aa bak burada yine biri doğdu. Bunu sen hallet. Geber. Of, biri oradan geçirdi, biri oradan geçirdi. Öldük. Yine aynı yerler, hep aynı yerlerde doğuyoruz ya.
Burada biri var ha. Abi adam göremiyoruz. Dur ben gezeceğim az ya. Abi ölsem de. Bak orada biri var. Sen onu 2 saat alamıyorsun. Ya ben tarayacağım biraz ya. Az aksiyon olsun. Sen öl şöyle. Sen de öl. Sen bizdensin. Hadi yine iyisin bakalım. Ölmedin bana. Ha. Onu ben vuramadım ya. Bak gidecek şimdi başka biri vuracak. <clears throat>
Esselamun aleyküm.
Bak bu beni vuracak.
Toplandı yine eskiler. Demledik anıları, konuştuk biraz eskiden.
Öldün sen de.
Akarsa el alemi estirir bu eskiler.
Yanında birileri de oldu. Geber.
Arkadaşlık adamlıktı, şimdi değil eskiden.
Hop.
Evet asabiyiz ve fazlasıyla gerginiz.
Var mı birileri lan?
Hiçbir şeyle karşılaştırılmaz bizim sevgimiz. Kimsesiz garipleri yok etmek mi derdiniz?
Birileri bana vuruyor da nereden vuruyor? Bak arkamdaymış.
Eğer mevzu buysa bizim sizinledir derdimiz.
Dur ben buna arkacılık yapayım diyeceğim mi?
Atışmalardan çıktık yarışmalardan. Ölenler oldu girdiğimiz çatışmalarda.
Bak kase attı yine namussuz.
Gelene can kurban, gidene yol yorgan.
Burada var bir kişi ya.
Duymamazlıktan gelip sanma bizden kurtulacağım.
Bizim adam varmış.
Sen de sorgulanacağım, kefene sarılacağım. Kurtuluşun yok sokakta, bizimle yaşayacağım.
Lan üstüme çıktı ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Burada parası geçmeyenlerin de çoğu endişeli.
Çıkacak yer mi bulamıyorum hacı Allah için.
Çünkü burada paran geçmez, varoşlar tehlikeli. Her yanımda zombiler, aydınlıkta gizlenen. Bir tek ben varım şehirde karanlıkta izlenen.
Bak başka biri alacak.
Yaşam
Lan bizim gerizekalılar mal mı bakıyor? Ayar oluyorum ya.
döndü umut arkasını. Her yanımda zombiler, aydınlıkta gizlenen.
Salaklar Allah çarpsın.
Bir tek ben varım şehirde karanlıkta izlenen. Yaşam ortasında attım ölüm voltasını. Günaydın değil siyah, döndü umut arkasını.
Bak arkamda bak. Bir mal da bakmıyor.
Bol giyen mahallemizde ölüm kol gezer. Hayat zor, semtimiz fakir insanlar derbeder. Kalmadı hiç kimsenin yarından umudu. İşte bu yüzden ben ve arkadaşlarım sorumlu.
Ya Rabbi ya Rabbi.
Gülenler değil, ağlayanlar bilir sevmeyi. Uğruna her şeyden vazgeçip de feda etmeyi.
Acaba ne oynasam ya? P90 falan oluyorsa.
Bazen boyun bükmeyi, her kahrını çekmeyi.
Silah falan. Bak burada biri var.
Biz biliriz yanmayı, aşkımız için ölmeyi.
O bizim adam.
Bir Allah'ım var benim, sonra anam babam gelir. Dün yanımda olup bugün olmayan değil.
Arada şöyle bir adam görsek vuracağız da.
Sevenlere selam olsun, harbi adama saygımız. Sokaklardayız her zaman, bitmeyecek hiç kavgamız. Sabahım belli değil, aynı dün ve bugün gibi.
Bu bir. Ama öleceğim gibi bir his var içimde ya.
Sonbaharda bir yaprağım, alevlerde kül gibi.
Sen öl.
Ceset gibi yüzüm soğuk, aynalarda buz gibi.
Başka var mı?
Zehir var nefeslerimde, rap dilimde kan gibi.
Burada da biri var dedim de.
Her yanımda zombiler, aydınlıkta gizlenen. Bir tek ben varım şehirde karanlıkta izlenen. Yaşam ortasında attım ölüm voltasını.
Bak KS'ye bak KS'ye.
Günaydın değil siyah, döndü umut arkasını.
Beleşe konuyorlar hep.
Her yanımda zombiler, aydınlıkta gizlenen. Bir tek Varım şehirde karanlıkta izlenen.
Hacı ölüm be. Ne olur ya. O kadar tarıyoruz, ayıp etmeyin ya. Öleceğim ama ben biliyorum. Yine adam vuruyor 3-5 şeyle. Bak öleceğim. O da mı KS? Aman be. Hep çalıyorlar hep. Vurayım artık seni. Bitiyor bitiyor. Tarayak. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. CSGO videoları gelmeye devam edecek.
Olmaz değil mi? Üzerimde emanet var.
Bu videoya bir like patlaması yaparsanız devamı gelecek zaten.
Bozulur işini. Bana bak. Çabuk unutmuşsun.
Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar.
Güven gelmiş.
Kolay gelsin.
Fazla açılma.